RRaenee ile iki haftalık komik anlar. Bölüm dokuz. Ben kameramı buraya almamışımdır geçen hafta ya. Şaşırgayan!
Ananı sikeyim.
Şaşırgayan!
Kaçın kaçın kaçın.
Şaşırgayan!
Koş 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 koş.
Kay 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 buradan kay! Amına koyayım burada!
Ulan gerçekten mi?
Burada önüme!
Gerçekten.
Önüme geldi! Amına koyayım burada da var! Nereden gördü o bizi ya?
Kordi yardım, Kordi yardım edin.
Arkamda.
Kordi.
Abla sus! <laughs> Güneşte gelemiyordu onlar.
Ya abi işte onlar.
<laughs>
İp varmış, ip varmış.
Kapat nasıl? Oğlum şaka maka bitirdik ha. Son bir buçuk saati şaka maka. Bu arada şey de güzel oluyor bence. Mesela böyle bir seriyi hem yayından takip edebilen bir tayfa var, hem de YouTube'dan takip eden bir tayfa var. Bence bu güzel oluyor. Tatlı oluyor. Kapatıyoruz kanka. Aa! Amına koyayım. Bunu yakmış. İstifa ediyorum, tamam. Beni ilgilendirmez. Kimi gönderiyorsan gönder. Ben buradan yüzerek giderim. Ulan kodum.
W yap. Yavaşladın sanki ya.
Oğlum Dying Light oynadık. Dying Light'ta kamera orada ya. Ben buraya alacağım kendimi. Amına koyayım ya. Yapmıyor. Niye yapmıyor? Siz başka bir kontrol mü yapıyorsunuz?
Bir beceriksizlik abi.
İlkinde.
Bu arada ben de oynuyorum. Geceleri giriyoruz biz seninle.
Vay adiler.
Abi geleceğim dedin, gelmedin geçen gün.
Yok lan adiler dediğim o anlam değil yani. Vay adiler.
Burada da var bir şeyler.
<laughs> O anlamda değil.
Vay amcıklar.
Hayır.
Vay amına koyduklarım.
Bir market falan yok mu kıyafet alabileceğimiz şehrin merkezinde falan ya?
Ee...
Vardır oğlum.
Gerçekten mi?
Vallahi vardır. <laughs> Ne gülüyorsun amına koyayım?
<laughs> Nasıl tutuldu bak, nasıl tutuldu.
Oğlum.
Gerçekten mi?
Vallahi vardır. <laughs> Ne gülüyorsun amına koyayım?
Ben bir aptalım. Çok kolay teslim oldum. Bizi koruduğumu sandım.
Geldiğinde kapıyı açmayacağım demek. Ya da kucağımı açmayacağım.
Arkadalar, arkadalar kaçın.
Lan bir şey yapmıyorum. Kilitlendik, kilitlendik, kilitlendik. Tutuyorlar arabayı.
Öldüm.
Tutuyorlar.
Öldüm.
Eyvah eyvah.
Ağzımıza sıçan. Oğlum duruşa bak, şöyle duruyorum ya. Böyle oyun oynarsan tabii boynun yamulur ya. Bu ne ya oğlum? altı yıl böyle dursa adamın omurgası yamulur ya. Bu ne ya? Şöyle oynasana kardeşim. Sağdalar. Soldalar. Ki onlar bizim.
Arkadaşlar sıçtık.
Bu ne Allah? Baksana oğlum şöyle duruyorum ya.
Biri, biri yaktı amına koyayım ya.
Allah be.
Bedir dal, Bedir dal.
Bedir kime vuruyor?
Bedir boşluğa vuruyor. <laughs>
Yardım edin. Beni çekin buradan. Beni çekin buradan.
Yardım isteyenler vardı şurada ya. Çok üzüldüm ya.
Yardım edek abi hemen.
Ama çok az.
Lan ben istiyorum yardım.
Ölüyorlar şu an.
Oğlum ben o kadar odaklanmışım ki Kordi'yi duymamışım bile lan.
Yardım isteyenler vardı şurada
Loot hırsını görüyor musunuz? Loot hırsını.
ya. Çok üzüldüm ya.
Yardım edek abi hemen.
Ama çok az ölüyorlar şu an.
Lan ben istiyorum yardım.
O dediğini bile duymamışım. Aman diyeyim abisi. Aman diyeyim gülüm. Gerizekalı. Hayır, hayır. Abi yayın adı ne var kanka yayın adında? Takık takık bebeler gelmeye başladı çete ya. Yayın adında ne var oğlum? Amına koyayım. Yayın adını sikeyim. Kalk. Kordi'ye yazayım. Geldim ben. Tukan abi yazayım. Ben geldim. Fulya'ya...
Nuri!
<laughs> Gerizekalı. Kordi'ye yazayım. Geldim ben. Tukan abi yazayım. Ben geldim. Fulya'ya...
Nuri!
Mert'i beklerken bir tane easter egg silahı varmış abi. Fırlayak mı senle?
<laughs> Gidelim.
Fulya abla gelin gidelim.
Hadi hadi gidelim hadi.
Hadi.
Ay koşun koşun koşun.
Koşuyor koşuyor.
Koş koş koş.
Koşun. Koşun.
<laughs> E şey arkadan mı dolanacağız ki? Ah!
Ne oldu lan? Bir şey oldu. Bir yer patladı.
Aa, burası patladı. Buradan geldi patlama sesi.
Nerede? Kıracak şimdi bak. Ah. Ah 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 ah. Sağlık olsun oğlum. Eşşoğlu eşek.
Evet, bir tane yumurtamız var.
<laughs> Öyle bir şey olsa babam bana direkt eşşoğlu eşeğin bebesi. Saldırıyordu amına koyayım. Sanki dünyayı yıkmışım ya. Yemekte mesela böyle bir ayran içiyorsun, hafif döküldü ya masaya. İlk babama bakardım amına koyayım. Bak korkunç bir şey ya. Alt üstü ayran dökmüşüz moruk. <laughs> Sikiyordu belamızı ya. Mobbing amına koyayım, sanki şirkette şey yarışındayız. Babalık ya. Sikiyordu belamı oğlum, bir ayran döküyorsun. Sanki dünyayı yok ettin. Şey öyle Türkiye'nin yüz karası. <laughs> Hemen böyle çok sinirleniyordu ya, aman adam be. <laughs> Demirden sik olsa dayanmaz bunlara, demirden sik diye bir saldırır amına koyayım. Vay koçum vay. <laughs> Atlayın arabaya.
Eziliyor mu acaba?
Atlayın atlayın atlayın.
Geldim geldim geldim.
Siz sürün.
Ah!
Oh!
Aa!
Kanka nasıl pusu mu kurdun bize, ne yaptın?
Ne oldu? Şu yan görev dediğin ne? Bakalım. Yan görev.
Kaldırabilir misiniz? Kapıyı kapatacakmışız.
Burayı da kapatıyoruz. Girin içeri, girin içeri.
Tamam.
Geldim. Ha buradan içeri mi?
İçeri girip kendi...
Tamam.
Tam tersi değil miydi lan? <laughs> Abi vereyim mi? Denesene, ben denedim.
La yok la yok.
Aa!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Pompalı var yerde. Aha! Ne oldu?
Lan!
Ordi.
Orada süreceğin arabayı düz yolda nasıl
Ya işte.
Çukur varmış.
çarptın lan?
Çukur varmış. Çukur görmedim çukuru ya.
Çabuk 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 çabuk.
Allah Allah.
Suya gitme.
Kordi salak mısın? Ne yapıyorsun gerizekalı?
Nehir var, nehir var.
Hoppa. Çok iyi sıyrılmadım mı Silent Hill'den? YouTube'a atmamak dünyanın en iyi kararıydı. Bak, mükemmel bir karar. Yaz attım docu gördün mü? Biz biliyoruz ama oğlum, yayın tayfasıyla biz samimiyiz. Yayında denedik, beğenmedik. Böyle bir hakkımız var ama YouTube'a atıp onun devamı gelmeyince kuduruyor bazıları. Silent Hill'de mimli olduğum için başka oyun olsa atarım. Silent Hill tayfası beni çünkü bıçaklar. İnceleme olarak atılabilir. Yok işte bak Yüpe, yine senin bir beyinsel sıkıntını burada yine yakaladım bak. Aslan kardeşim benim. Yine yakaladım bak. Gördün mü? Vizyon burada. Orada değil. Seni dinlesem şu an beni linçliyorlardı amcık. Sana ne olacak amcık? Zaten ilk oyunu bırakmışız, ağzıma sıçmışlar. Bir de ikinci oyunu oynayıp bıraksam saldırırlardı bana. Arkadaşlar inanmayın, samimi ayağı yapıyor sizi kolay kandırabildiği için. Bak işte Ergün Maral. Maral. Seni çılgın seni. Hadi bakalım yedin docu koçum. Mert Baba kaçar. Hadi kendinize iyi bakın.
Biz kaçtık.
Gelme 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 gelme. Peşimden gelme. Beyler aşağıda bak, Mesto boş. Mesto'yu boş gördün mü pası atacaksın. Amına kodumun oğlum ayağıyla tuttu lan.
Mert acil bir pastil müdahalesi gerekiyor.
Kanka çok iyi pas attım lan.
Tamam. Müdahalesi gerekiyor.
Kanka çok ayağıyla tuttu lan.
Mert'e acil bir pastil müdahalesi gerekiyor.
Kanka çok iyi pas attım lan.
Tamam. Olur. Offside olmayabilir.
Offside yok, offside yok.
Ben on sekizde kaldım, siz yirmi altıya mı geçtiniz? yirmi altı mı olmuş ya? on sekizden sonra yirmi altı geliyor. Amına koyayım, on sekizden sonra on dokuz gelir kardeşim. Ama bu rengi baba üf. Asıl renk bu. Renge bir bak ya. Amına koyayım, ilk başta nasıl ölebilirim ya? Kendimi kaybettim, kendimi kaybettim. Kendimi kaybettim.
Hayır ya.
Bence biraz daha sağlı kanka, ne dedin?
Buradan oğlum korkmayın.
Açıl.
Amına koyayım, bir tek ben düştüm ya.
Mert nereden gideceğiz?
Oğlum ucunda düştü.
Amına koyayım ya.
Ya atlama vardı değil mi?
Lan suyu takip ediyor.
Amına koyayım, ne oluyor ne oluyor?
Amına havada öldüm ya.
Amına.
Oğlum ne oluyor lan?
Orospu.
Vuramayacak. Aşağıda kalıyor, vuramayacak.
Hayır vurur la vurur vurur.
Vuramayacak.
Evet, değmiyor değmiyor değmiyor. Onu bilmiyorum.
Aa!
Amına koyayım
Beyler üç kişi aynı anda var mısınız?
bilirim.
Üç
Hadi.
Altı tane
kişi aynı anda. Kim
Bilirim.
falan telsiz oldu lan.
yerse.
Bak salak gibi orada durursan.
Kim yerse.
Hadi bir.
Hadi.
Herkes geldi mi? Ali sikerim ben lan, amına koydum şerefsizi. Lazona'ya, Lazona'ya, Lazona'ya beyler, Lazona'ya, Lazona'ya. Lazona'ya, Lazona'ya. Yüpeye, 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 yüpeye. Emin.
Hayır hayır ya hayır ya.
Kardeşim. Puanımıza bakalım. Emin sen al da önden sen git kardeşim benim. Yarrağımın kafası, siktir et canlıyı. Kazana gelemem ama Bursa'ya gelirsen tatlı ikram ederim. <laughs> Ne anlatıyor ya? Abi öldürebiliyorsun, öldür. Bu nasıl bir samimiyet lan amcık? <laughs> Yarrağımın kafası. Bursa'ya gelirsen tatlı ikram ederim. <laughs> Ne anlatıyor amına kodum ya? Abi öldürebiliyorsun öldür.
Öldü.
Kordi!
Hayır çıkın çıkın çıkın.
Kordi. Allah belanı vermesin.
Kordi.
Kordi can bas bana.
Bak hatanı telafi et.
Bana da bas.
Bak adam hatasını telafi etti.
Bana da bas.
Ben bu adamı alkışlarım. Adam dedi ki ben salaklık sik kafalılık yaptı dedi, telafi etti. Yarrak kafalıyım ben dedi.
Aynen öyle.
Abi sabahtan beri soru soruyorum. <laughs> Interstellar adlı bir film var. Orada merhaba, burada mısın lan sen de?
Aa
<laughs> Delikleri var. Evrende öyle bir şey var mı?
Bu bir başka videonun konusu.
Of,
Vur lan.
Vur.
Vur vur.
Bekleme vur. Bekleme vur.
Kanka ben orada o şut istemiyorum. Ben orada çalıma dizip bebeleri top edip tekrar böyle kalkıp dönüp amına koyup arkadan hareket yapıp bir koyacağım anasını sikeceğim ya.
Bak kalktı hareket kesiyor.
Tıklarken kanka.
Sikerim onu.
Hayır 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 hayır.
Sikerim onu. Hayırdır lan hakem, oradan kart çıkarsa amınıza koyarım lan.
Olmaz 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 olmaz. Offside.
Yok ya, yedik.
Badır bak göt deliğini sikeyim amına koyduğumun yarrak kafalı.
Badır değil. Badır değil.
Koşunu yap, çok güzel. Vur.
Ya hayır ya, hayır ya.
Oğlum sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Biliyorum ben böyle olacağını, biliyorum biliyorum. Ay ay. Oh. Beyler bak, Ali'nin Ali'nin kalkanını bozmanız lazım.
Gir.
Yarrak kafası dinlesene bir item kullansana amına koyayım.
Oo, okey.
Öyle bir şey yazmış ya. Tam açıklamamış ama yani. Soru işareti kısımlarına gidin. Sonra istediğiniz loot'a göre lootlayabilirsiniz ne demek anlamadım ben.
Ben bu oyunun kapısında gideceksem buralar öldürür, buralar öldürmez. Ben size bir şey diyeyim mi? Burası delik, burası normal. Bak bunda o dediğim olacak amına koyayım. Biliyordum ben bunu ya. <laughs> I don't really know how to tell this but look behind you.
Oğlum, yazıyı okumadın mı duvardaki?
Tamam a a.
Mert hayır, bir yazı daha vardı.
Ne? Tamam dedik yani öl merdivenden in ya da işte ölmek daha kolay. Tamam ben de diyorum ki aşağı gideyim.
Sana bir şey gösterdi orada.
Aşağı. Yürüye yürüye gidiyordum. Yürüye yürüye gidiyordum. Aşağı geri gideyim dedim ben.
İyi sen bilirsin, sen bilirsin.
Öleyim tamam kanka. Oh. Oh. Geçtim bölümü yani. Kordi kendi kendine benimle daşşak geçmeye çalıştı ama bölümü geçmişim. Kanka ölmüyorum hala.
Emin misin kanka?
Daha da aptal oldum herhalde. <laughs>
Helal. Aha arkasına geçtin lan.
Kanka sussana sussana, senin yüzünden orada dikkatim dağıldı ya. Yapıyordum ya.
<laughs> Böyle söyleyince de.
Hayır. Hayır. Kanka düşmesi bile on dakika amına koyayım ya kanka.
Hayır hayır, mikrofona yaklaş.
Yes.
I want to play again diyeceksin ama anlaşılır şekilde.
I want to play again.
You must try. Hey, hold on a minute. I didn't even get to explain the obstacle.
Kanka ne yaptın?
Ne oldu?
I so
Ne?
Dinlemedin mi?
Save'in gitti.
<laughs> Ra ray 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 ra ray ray ra ray ra ra ray ra ra ray ra ra ray. Tamam bak böyle bitir. Çok iyi oldu gırt.